Gerçekten mezarlıklar bir toplum için çok çok önemli. Burası çok bakımlı olmalı, çok düzgün olmalı, çok temiz olmalı. Bu çerçevede İstanbul'da bulunan toplam 195 adet mezarlık var. Bunların bakımını bütün ekiplerimiz bu sokağa çıkmayı da fırsat bilerek bitireceğiz. Benim yaklaşık 1500 kent temizliğinde çalışan insanımız var. Araçlarımız var. İhtiyaç olduğu kadar mezarlıklarda ki şu anda sadece ekiplerimiz burada değil. Bir günde 50'ye yakın bir mezarlığın ne yapılması lazım? Temizlenmesi gerekiyor. Bu nedenle hem Anadolu yakasında hem Avrupa yakasında ekiplerimiz var. Müzik